Hades, Yunan mitolojisinde ölülere hükmeden yeraltı tanrısıdır. Zeus yeryüzünün hakimiyetini kardeşler arasında paylaşırken Zeus'a gökyüzü, Poseidon'a denizler ve Hades'e yeraltı düşer. O artık ölüler ülkesi tanrısıdır. Ancak kötü değildir. Yeraltının tüm hazineleri Hades'in olduğu için Romalılar onun adını varlık yani Plüton olarak değiştirmiştir. Eşleri Demeter ve Persephone'dir. Hades ve eşi Persefone amansız, insafsız, yürekleri hiçbir yakarış ve hiçbir sunu ya da kurbanla yumuşamayan korkunç tanrılar olarak bilinir. Kelime anlamı olarak Hades görünmez manasına gelmektedir. Onu görünmez yapan bir miğferi ve bident denen iki uçlu bir asası vardır. Bu asanın bir ucu ölümü, bir ucu yaşamı temsil etmektedir. Yeraltı zenginliklerinin sahibidir. Yerden çıkan değerli metaller onun bolluk, çokluk ve servet tanrısı yapmıştır. Dilediğini zengin, dilediğini fakir yapardı. Acımasız ve korkunç olsa da sözünden dönmez ve birçok tanrının aksine kaprisli bir tanrı değildir. Mitolojik öykülerde adı çokça yer almaktadır. Bilinen en önemli öyküsü eşi Persephone'yi kaçırması ile ilgili olanıdır. Ancak Hades'in en önemli sıfatı ölümün tanrısıdır. Hades aynı zamanda ölüler ülkesinin de adıdır. Hades ülkesi Asfodel, Tartarus ve Elysium olmak üzere üçe ayrılır. Ölen insanlar fani yaşamlarında iyilerse Elysium'da, ne kötü ne de iyilerse Asfodel'de yaşamlarını sürdürürler. Zeus ve Olympus tanrılarının düşmanları, katiller ve bunun gibi kişiler ise ceza olarak Tartarus'a atılırlar. Ayrıca Hades'in ülkesinde Phlegethon, Ateş Irmağı, Lethe, Unutuş Irmağı ve tanrıların adına yemin ettikleri kutsal ırmak Styx bulunur. Zeus gibi Hades de insanlara rüyalar gönderir. Düşler yeraltı dünyasından çıkarken iki kapıdan geçerler. Boynuz kapıdan çıkanlar güzel, iyi rüyalar, fil dişi kapıdan çıkanlar kötü rüyalardır. Enteresandır ki Hades'in yeraltı ülkesine yaşayanlar da geçebilmektedir. Diyarın girişini üç kafalı şeytani bir köpek olan Cerberus korur. Herkes o köpeğin dehşetinden korkar ve kimse o kapıyı geçemez. Herkül bir macerasında bu köpekle yüzleşmeye gider. Hades her ne kadar birçok zenginliğe sahip olsa da ortalıkta pek gezinmez, övünmez, konuşmaz, diğer tanrıların Olimpos'ta katıldıkları şölenlere katılmazdı. Çünkü sahibi olduğu yeraltı ülkesi o kadar karanlık bir ülkedir ki efendisi orayı tercih eder. Bir keresinde Poseidon Hades'i sinirlendirmek için üç başlı çelimsiz mızrağını yere saplar ve yeryüzü boydan boya yarılarak Hades'in karanlık yeraltı ülkesi meydana çıkar. Hades sinirlenmiştir. Daha sonra yetmiş bin kişilik ölüler ordusu ile Atlantis denizini kurutur.
Roma'da gladyatörlerin yıkandığı ve uyuduğu yerlerin başlarına ölümü hatırlatmak için siyah Plüton heykeli konulurdu. Plüton tanrılar ve ölümler arasında en korkulanı ve sevilmeyen tanrıydı. İnsanlar onun dikkatini çekmemek için adını anmaktan kaçınırlardı. Onu yatıştırmak için kara koyunlar kurban ederek koyunların kanlarını derin çukurlara ya da yerdeki yarıklara akıtırlardı. Ona dua ederken de başlarını yere vururlardı.